Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Bitcoin'de dün haftalık kapanış vardı ve haftalık kapanış bir önceki haftalık kapanış seviyesinin altında kapanışla gerçekleşti. 30.000, hemen bakalım, 30.264 seviyesinden kapanış gerçekleşti. Bir önceki hafta 31.292 seviyesinden kapanış gerçekleşmişti. Tabii ki uzun süredir Bitcoin'de düşen trend devam ediyor. Bakın bu bölgede yaklaşık 8 haftadır kırmızı mum kapanışı, satıcılı kapanış devam ediyor. Bitcoin'in geçmiş tarihlerini incelediğimiz zaman hiç bu kadar uzun süredir kırmızı mum, yani satıcılı bir düşen trendin devam ettiğini görmedik arkadaşlar. Bakın bu bölgelerde dahi belli bir düşen trend devam ettikten sonra tepki yükselişi ve düşen trend daha sonra devam ediyordu. Ama şu an baktığımız zaman 8 haftadır soluksuz bir şekilde sürekli düşen trend devam ediyor. Kırmızı mum devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin'de özellikle son analizlerimizde, genel olarak analizlerde bahsettiğimiz bir husus var. 28.750 seviyesi. Yani daha önce test ettiğimiz bu seviye, biliyorsunuz buradan tarihi zirve görmüştük. Buradaki yükselişten de yeni tarihi zirve görmüştük. Bizim tekrar tarihi zirveler görebilmemiz için mutlaka 28.754 seviyesi üzerinde kalmamız gerekiyor. Daha önce de bahsettik, bu şekilde iğneler attı. Aynı buna benzer iğneler attı ve tepkiler gelmişti. Şu an tabii ki bu olacak mı? Bunu önümüzdeki süreç gösterecek ama bizim burada öncelikle buradaki yükselen kanal içerisine girmemiz gerekiyor. Yani 32.000 dolar seviyesinin üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar haftalık bazda. Hemen şöyle haftalık bazda biliyorsunuz 200 haftalık hareketli ortalama neresiydi? 27.000 dolar seviyesi. Bir diğer hareketli ortalamada 22.000 dolar seviyesi bir sonraki destek noktamız. Haftalık zaman diliminde Bollinger Bandına baktığımız zaman 38.708 seviyelerinde şu an için haftalık 20 haftalık hareketli ortalama direnç noktası. Hemen buradan 3 günlük zamana geçelim. 3 günlük zaman diliminde de uzun süredir bakın 48.000 dolar seviyesinden devam eden düşen bir trend var. Sadece iki tane mum bu bölgede yanmıştı arkadaşlar. İki tane mavi mum görmüştük. O da neredeyse yataya yakın bir mavi mumdu. Ama şu an için eğer ki bu kapanışlar, özellikle bu 3 günlük son mum yarın gece saat 3'te gerçekleşecek. Son zamanlardaki bakın nerede 29 Mart'tan sonraki, eğer bu da mavi bir mum olursa en ciddi iki tane mavi mum kapanışı göreceğiz. Tabii ki bu seviyeler şu an dip mi? Henüz dip değil arkadaşlar. Yani biz dip henüz teyit edilmedi. Biz dip noktasının teyit edilebilmesi için biz yükselen bir tepe yapmamız gerekiyor. Yani şöyle baktığımız zaman biz En yüksek tepemiz burada gerçekleşti. O da arkadaşlar neresiydi? 31.292 seviyesi. Biz mutlaka bu seviyenin üzerine atmamız gerekiyor. Yani yükselen dipler, yükselen tepeler görmemiz gerekiyor arkadaşlar. 3 günlük zaman diliminde RSI tarafına baktığımız zaman en son yükselişimiz bakın bu bölgede olmuştu. Daha önce bu seviyede olmuştu. Şu an içinde 30 seviyesinin altındayız. Burada tabii ki önemli bir nokta arkadaşlar. Nereye bakalım? Bakın bu bölgede, hatta günlük zaman diliminde olabilir. Hemen şuradan RSI'yi kapatalım. MACD'yi açalım arkadaşlar. Şöyle MACD'de durum nedir? Ona bakalım. Evet, 3 günlük zaman dilimini aldığımız zaman şu an için MACD sat konumunda. Günlük zaman dilimini aldığımız zaman da tabii ki burada önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Günlük zaman diliminde bakın MACD al sinyali üretti. En son ne zaman al sinyali üretmişti arkadaşlar? Günlük zaman diliminde bakın ne zaman? Bu bölgede, yani şu bölgede en son al sinyali üretmişti. Bakın bu bölgede al sinyali ürettikten sonra biz 48.000 dolar seviyelerini görmüştük. Ve dolayısıyla şu an içinde yaklaşık ne zaman bu tarih? 14 Mart'tan sonra MACD uzun süre sonra tabii ki şurada bir al sinyali vermeye çalıştı ama devamı gelmedi. Ve bu bölgede al sinyali verdi ve buradaki momentum barları da sıfırın üzerine attı arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Hemen buradan tekrar günlük zaman dilimine tekrar baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz bu bölgede 28.754 seviyesi, yukarıda ise 30.956 seviyesi şu an için direnç olarak takip ediyoruz. 4 saatlik zaman diliminde baktığımız zaman da bakın grafiği kapatalım. En son kendi indikatörümüz var. Bundan size bakalım arkadaşlar. İndikatörümüzde durum nedir? Hatırlarsanız bu bölgelerden beyaz çizginin, beyaz hareketli ortalamanın bulunduğu noktadan sürekli satışlar geliyordu. Bakın bu bölgede de satışlar geldi. 28.750 seviyesine tepki gelmişti. Ve daha sonra bakın bu bölgede de yine bir satış geldi, zorlandı. Ama bugün bakın bu üst seviyeye geçti. Şu an için üst yeşil direnç noktasındayız. Yeşil direnç noktasını geçemedik. Yani 30.500 seviyesini daha önce de bu seviyelerde sürekli satışlar gelmişti. Yeşil hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar en son ne zaman gördük arkadaşlar? Baktığımız zaman yani yeşil yukarı yönlü hareketin devam edebilmesi için buradaki yeşil hareketli ortalamanın yukarı yönlü devam etmesi lazım. Açılması lazım. Ama şu an için böyle bir durum söz konusu değil. Şu an için buradaki hareketli ortalamayı yukarı yönlü geçemedi arkadaşlar. Hemen grafiği açalım. Grafiği açtığımız zaman bakın 4 saatlik zaman diliminde biz hangi bölgeyi geçemiyoruz?
Bu bölge arkadaşlar uzun süredir biz 30.412 seviyesi üzerinde kapanışlar göremedik. En son bakın bu bölgeden gördükten sonra 30.956 seviyesini test ettik. Bu bölgede yine test ettik ve bundan sonraki süreçte hiçbir şekilde biz 30.412 seviyesinin üzerinde kapanışlar göremedik arkadaşlar ve bu bölgeden yine bugün bir red geldi şu an için. Hemen Bitcoin'de bu bölgeden bir alçalan trend aldığımız zaman bakın alçalan trend aldık. Şu an için bizim bu seviyenin yani 30.000 dolar seviyesinin üzerinde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka bu seviye üzerinde kapanışlar, şu an üzerinde kapanış gördük. Tabii ki üzerinde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen grafiği şu şekilde düzeltelim. Bakın şu şekilde kırılım geldi arkadaşlar ve kırılımdan sonra şu an için bu kırmış olduğu direnci test ediyor arkadaşlar. Bakalım üzerinde kalmaya devam edebilecek mi yoksa bu bölgeden tekrar aşağı yönlü satış mı gelecek? Bunu tabii ki önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Eğer bu bölge aşağı yönlü kırılırsa o zaman tekrar 28.754 seviyelerine doğru geri çekilme durumu söz konusu olur. Şu an için 29.684 seviyesinde bir Bollinger destek noktamız var. Ve günlük zaman diliminde dün hatırlarsanız dün yayınımızda özel bir kırılımdan bahsetmiştik. Hemen şöyle büyütelim arkadaşlar daha net görebilmeniz için. Bakın RSI'yi bu noktada aldığımız zaman RSI noktasında bir kırılım geldi. Tabii ki alçalan trendin RSI tarafında kırılım gelmesi olumlu. Bakalım üzerinde kalmaya devam edebilecek mi? Burada 12 saatlik zaman dilimini aldığımız zaman da bu bölgede de bir yükselen trend aldığımız zaman tabii ki buradaki yükselen trendin de aşağı yönlü şu an için kırılmaması gerekiyor arkadaşlar Bitcoin tarafında. Daha önce de bahsettiğimiz gibi arkadaşlar 28.754 seviyesi altında kapanışlar gördüğümüz zaman, günlük veya haftalık kapanışlar gördüğümüz zaman kısa vade pozisyonlarda kesinlikle stop olmalısınız. Çünkü o seviyenin altında kapanışlar görürsek satışlar sertleşecektir arkadaşlar. Onun için buna dikkat etmelisiniz. Bizim kırmızı çizgimiz şu an için olmazsa olmaz kaybetmememiz gereken seviye 28.754 seviyesi arkadaşlar Bitcoin tarafında. Hemen dominans tarafına bakalım. Dominans tarafında şu an için bu seviyeye geçilemedi. Daha önce bahsetmiştik. Bu seviyenin önümüzdeki süreçte geçilmesinden bahsetmiştim. Ve ben de hala da aynı sözümde ısrar ediyorum arkadaşlar veya söylediğimin arkasındayım diyelim. Ben önümüzdeki süreçte bu seviyenin kırılma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Özellikle Bitcoin tarafında tabii ki bir geri çekilme olursa bu seviye yukarı yönlü devam edebilir. Çünkü uzun uzun süredir burayı kıramamıştı. Artık burayı kırıp yukarı yönlü devam etmesini bekliyorum dominans tarafında.
Peki USDT dominansa baktığımız zaman biliyorsunuz 6.19 seviyesini yukarı yönlü geçememişti. Ve dünkü yayınımızda özellikle bahsettiğimiz husus vardı arkadaşlar. MA Ribbon tarafında ben geri çekilmeyi beklemiştim burada. Çünkü 100 günlük hareketli ortalamaya doğru çekilmesini bekliyorum diye bahsetmiştim. Çünkü bu bölgede MA Ribbon üzerinde kalmayı başaramadı arkadaşlar. Üzerine atlama, üzerinde kalmayı başaramadı ve dolayısıyla bu bölgede şu an için bir tepki yükselişi gelmesi gayet normal. Ama önümüzdeki süreçte bu bölgeyi de kırıp 200 günlük hareketli ortalamaya doğru geri çekilmeler devam edebilir USD dominans tarafında. Tabii ki geri çekilme devam ederse Bitcoin tarafına bu olumlu yansıyacaktır. Ethereum tarafına baktığımız zaman 2058 dolar seviyesinde dolaşmaya devam ediyor arkadaşlar Ethereum. Ve bu bölgede bir uyumsuzluk var biliyorsunuz. Fiyatlar aşağı yönlü devam etmesine rağmen burada RSI yükselen dipler yapmaya devam etmiş ve dolayısıyla burada bir pozitif uyumsuzluk var. Ama 2058 dolarında üzerine atıp üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bir tane mavi mum değil arkadaşlar. Üzerinde kapanışlar, yani iki tane alıcılı bir mum kapanışı görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Veya mavi veya yeşil, hangi renkse. Bazı arkadaşlar diyor ki bu yeşil renk, bazen göremiyoruz arkadaşlar. Mavi diye aklımızda kalıyor. İşte alıcılı bir mum kapanışı görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu 2058 dolar seviyesinde eğer bu seviyenin altında kalmaya devam ederse biliyorsunuz 1722 seviyesi önemli bir alım seviyesi olarak bahsetmiştik. Evet, bugün için birkaç tane altcoin'e bakacağımızdan bahsettik. Öncelikle AVAX'a bakalım. AVAX şu an için 33.62 dolar seviyesi direnç noktasının hemen altındayız. Ve ciddi manada bütün altcoin'lerde olduğu gibi AVAX'ta da geri çekilme var. Tabii ki AVAX'ta daha geri çekilebilir mi? Çekilebilir arkadaşlar. Eğer Bitcoin'de geri çekilme devam ederse şu an için 33.62 dolar seviyesi bu direnç bölgesi. Hacim tarafına baktığımız zaman da son günlerde hacimde bir artış olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burası önemli. Şöyle baktığımız zaman bakın şu bölgelerde kısmi bir şekilde alıcılı biraz hacim var ama tabii ki 33.62 seviyesinin üzerinde kapanışlar göremediğimiz sürece eğer Bitcoin'de de geri çekilme devam ederse aşağı yönlü 20 dolar seviyelerini test etme ihtimali söz konusu olabilir. Tabii ki bunlarda alım yapacaksanız arkadaşlar kademeli almak lazım. Daha önce de bahsettiğim gibi azar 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 %1, %2, %3 bu şekilde. Yani all in girmememiz lazım arkadaşlar. Yani bütün portföyü alayım ben AVAX alayım bugün %20 alayım çıkayım derseniz %20'yi sizden alırlar arkadaşlar. Onun için dikkatli olmanızda fayda var. Mana'ya baktığımız zaman Mana'daki durum nedir? Gerçekten ciddi manada geri çekilen coinlerden bir tanesi de Mana. Hatta bütün altcoin'ler ciddi geri çekildi ama Mana'da şöyle bir durum var. Bu bölge önemli bir destek seviyesi olarak artık değerlendirilebilir. Yani burası hareketin başladığı nokta ve bu hareketin başladığı noktayı test etti. Daha sonra 1.32 direnç bölgesine bakın bu bölgeyi Dokundu. Bu bölgeden tekrar geriye geldi. Geçemedi arkadaşlar. Hatta şöyle lineer grafiği aldığım zaman daha net göreceksiniz. Evet, şöyle getirelim. Bakın hareketin başladığı nokta arkadaşlar. Hacimde biraz artış olmuş. Bu bölgede hareket başladı Mana'da. Onun için bu seviyeler tabii ki şu an için 0.77 seviyelerine tekrar geri gelirse bu seviyelerde yavaş yavaş almak lazım arkadaşlar. Mana tarafında toplamak lazım. Bu seviyelerden küçük küçük özellikle Metaverse altcoin'de Mana olsun, Sand olsun, AXS olsun bunlardan yavaş yavaş toplamak lazım. Tabii ki Harmony One tarafında da toplamaya devam etmeliyiz arkadaşlar. Harmony One tabii ki bütün altcoin'ler, bir de Harmony One'da şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Arzla alakalı biraz da artış oldu. Dolaşımdaki arzı, total arzın dolaşımdaki arzı düşüktü ama dolaşımdaki arzı şu an için neredeyse total arza ulaşmış durumda. Tabii ki fiyatın geri çekilmesinde bunun da etkisi çok fazla oldu. Dolayısıyla artık Harmony One'da da şu an için neredeyse artık bu bölgeler dip seviyeler değerlendirilebilir ama Bitcoin geri çekilirse arkadaşlar, yani Bitcoin buradan 20.000 dolara giderse dibinde dibi vardır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Onun için yani Bitcoin 28.754 seviyesini kırabilir mi? Bunu kimse söyleyemez. Kırar veya kıramaz diye. Eğer kırar aşağı giderse o zaman Harmony One'ı aşağıdaki seviyelerden toplamak gerekiyor. Onun için yani şu an alınır mı? Bu biraz da farklı nokta. Daha önce söylediğimiz gibi en keskin, en net olanı şu arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Kademeli alım yapmalıyız. Yani Harmony One'dan 10.000 liralık alım yapmayı düşünüyorsak bugün 300 lirasıyla almak, yarın 500 lirasıyla almak ya öbür gün 700 lirasıyla almak, bu şekilde kademeli almak lazım. Yani o zaman da 10.000 liranın 5.000 lirasını kademeli almak lazım. 5.000 lirasını da kenarda tutmak lazım. Yani elinde 100.000 lira portföyün varsa bu 100.000 portföyün %60'ıyla sen 6 tane altcoin al veya Bitcoin altcoin hangisini alıyorsan 40.000 lirasını kenarda tut. 6 çeşit altcoin al arkadaşlar. En az 6 çeşit al. Yani 10.000, 10.000, 10.000, 10.000 6 tane altcoin'e ayır. Onları da 100, 200, 100, 200 al. Arkadaş parayı sokakta bulmuyoruz. Onun için dikkatli almamız lazım. Bugün ANC %300 yükselebilir. Öbürkü %80 yükselebilir. Arkadaşlar kimse bunu tahmin edemez. Yani bir anda balinalar girer, o piyasayı kaldırır. Sen de gidersin en tepeden alırsan bu doğru bir hareket tarzı. Bugün yakalayabilirsin %200'ü. Bugün yarın yakalayabilirsin %100 ama öbür gün kaybetme şansın yüksek. Onun için bir stratejin olması lazım. Nereden alman lazım? Buradan ben kademeli bir şekilde topluyorum. Tamam, topluyorsun arkadaş. Yavaş yavaş toplayacaksın. Hani dip seviyeyi bulabilir misin? Bulamazsın. 20.000 dolara düşersek dibin dibi de olacaktır. Onun için kademeli bir şekilde almak lazım. Ve küçük küçük almak lazım arkadaşlar. Az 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 alırsak portföyü daha da arttırabiliriz ileriki süreçte. Şöyle baktığımız zaman hacimler tabii ki fena değil şu an için. Hacimler eskiye göre tabii ki çok çok az ama Eskiden ciddi hacimler vardı buralarda ve şu an içinde hacim fena değil. Yavaş yavaş aşağıdan toplanmaya devam ediyor arkadaşlar. RSI'de şöyle bir ikili dip yapmış ve buradaki yeri de kırmış, gayet güzel. Yani Harmony One'da şu an 0.04956 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ederse bu seviyelerden alım yapılıp tabii ki %5 %10'a stop koyarsın arkadaşlar, olur biter. Solana tarafına bakalım. Solana'da benzer grafik arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bakın Solana'da da şu an 56 dolar seviyesi direnç olarak karşımızda. Daha önce bu seviyeleri geçememiş. Yine şu an için bu direnç noktasına yaklaşmış durumda. Bunda da aynı durum arkadaşlar. Yani 40 dolar seviyelerine, 45 dolar seviyelerine geri gelen Solana'yı kademeli bir şekilde almak lazım arkadaşlar. Küçük küçük almak lazım. Son olarak Luna tarafını konuşalım. Luna'yı sormuşlar arkadaşlar. Biliyorsunuz son kripto tarihin en büyük operasyonu yapıldı Luna'da. Şöyle baktığımız zaman 120 dolar seviyesinden gelen bir altcoin nerede? Coin Market'te veya Market Cap'teki 6. sıradaki 44 milyar dolar piyasa değeri olan bir altcoin'den bahsediyoruz. Tabii ki şu bölgelerde ciddi alımlar yapılmış arkadaşlar. Tabii ki önümüzdeki süreçte şuna dikkat edebilirsiniz. Yani bu şekilde alım mumları geliyorsa, yani toplamaya başlıyorlarsa biri ileriki süreçte artacaktır. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Önce Luna'nın UST sorunu, yani stabil coin sorunu çözmesi lazım. O stabil coin yukarıya gitmesi lazım. Şu an kaçtaymış ona bakalım. Yakın zamandır bakmadık hiç. Evet, onu da bulabilirsek. Evet, UST şu muydu arkadaşlar? Yok, bu değildi. Evet, UST, USD diyeceğiz arkadaşlar. Evet, USD, UST. Evet, şurada var, FTX'te var. Şu an kaçmış arkadaşlar? Yani 0.07 arkadaşlar. Şu an için önce bunu çözmesi lazım. Yani Luna'nın bunu çözmesi lazım. Bunu çözebilecek şu an için gücü var mı? Yok arkadaşlar. Elinde zaten 80 bin tane Bitcoin vardı. Bu Bitcoin'den 300 tane kaldı falan demişlerdi. Geçen gün açıklama yaptılar. Şu an için bu Bitcoin, elinde Bitcoin kalmadı ve elinde para yok. Yani kenardan sağdan soldan para bulup önce bu stabil coin'i yukarıya çıkarması lazım. Bu seviyeye çıkarması lazım. Önce güven kazanması lazım ki Luna ondan sonra istediği hareketi yapsın. Şimdi Luna 0.00. Herkes diyor ki lan Luna'yı buradan alayım. 5 dolara giderse, hatta 1 dolara giderse 100 dolar aldığım 100 bin dolar olacak. Ya arkadaşlar yedirmezler bu parayı. Yani sizin 100 dolarınızı 100 bin dolar yapmazlar. Bunu unutun bir kere. Hani ne zaman yaparlar? Şöyle yaparlar. Ha bundan 4 Luna kaybolmazsa ortadan, bu tarihi operasyondan sonra tamamıyla silinmezse, bakmışsın 5 sene sonra 6 sene sonra Luna tekrar 100 dolara gelmiş. Kendi stabil coin'ini 1 dolara çıkartmış. Artık piyasaya güven vermiş. O güvensizi ortadan kaldırmış. Ama bu 3 sene sonra belki 5 sene sonra olacak. Yani şu an için Luna'dan beklentiniz varsa arkadaşlar hiç beklemeyin. Oradaki parayı ya ben bir kumar oynadım.
Oynadım kaybettim gözüyle bakın arkadaşlar. Onun için şu an için bir şey beklemeyin. Belki 3 sene sonra, belki 2 sene sonra, belki 5 sene sonra bir şeyler olabilir mi? Bilemiyorum arkadaşlar. Ben olacağını çok düşünmüyorum ama yani buraya kesinlikle büyük paralar yatırmayın. Ha ya ben laf olsun diye bir para yatırmak istiyorum. At oraya 25-30 dolar para. Eğer 5-10 dolar olursa ileride zengin olursun arkadaşlar. Belki 10 yıl sonra, belki 15 yıl sonra bilemiyorum. Ama bu stabil coin 1 dolar seviyesine gelemediği sürece Luna'dan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kimseye umut vermek istemiyorum burada. Bugün için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.